Geliyorum Akali'ye doğru.
Geliyorum.
Oyna oraya doğru. Onlar kovalayacak onu.
Ben buradan ayrı
Koval
Kanka
kittiriyorum bu arada.
kovalayacaklar.
kaçtım ben vallahi. Ay kaçamadım.
Oyna oyna oyna.
Bir şey yapamam.
Yok kanka W'm yok ya, ben orada ölecek.
Ah be. Neyse ben buradan kuleyi açarım.
Hadi aldık.
Oynadım burayı bu arada.
Aldınız oraya.
Topar, toparladınız ya.
Çok iyi.
Güzelsin.
Helal.
Çok iyi.
Çok iyi be.
Helal.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi be.
Böyle ikili oyunların hastasıyız. Herkese selamlar arkadaşlar.
Kanka swap atıyoruz değil mi?
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün turnuva maçındayız. Migros Espor'da beş kişi tamamen <laughs> random bir takım oluşturduk ve girdik arkadaşlar. <laughs> İnanın biz de ilk defa beşli bu maç oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdiden iyi seyirler.
Sıfır antrenman.
Aynen, sıfır antrenman. <laughs> Maç içi zaten pek konuşmayacağım, fokuslanacağım. Neden sustunuz derseniz artık tryhard maç çünkü turnuva maçı, odaklanmamız lazım. Ama nicklere bakıyoruz. Baba yorgun, <laughs> çakal.
<laughs>
<laughs> Bu arada Zümrüt Elmas Elo'dayız ya. Karşıda Zümrüt'tü yanlış hatırlamıyorsam. Yani dengeli bir eşleşme.
Kanka bir şey diyeceğim. Şimdi ilk başta atıyoruz mu swap'ı?
Bence hiç gerek yok ya. Size bir şey diyeyim mi? Bizim matchup çok free şu an koridor. Ya Braum Ezreal'a karşı
Bence de siz bilirsiniz ama yine de
Tedbir elden bırakmamak lazım. Yine tryhard oynayacağız.
tabii.
Full focus oynayın.
lane swap atalım mı
Bu maç
Bunlar da atmaz galiba
ki?
bizde ya.
Bence gerek yok ama.
swap ya.
Gidelim direkt ya. Dakika dörtte de söke söke alırız o ejderi.
Ne var? Ezreal var. Bir direnç.
Ama
Abi pingim de yok abi, çok güzel.
Vallahi benim de diyecektim ki bir an iki yüz on ikiye çıktı ya şu ağzıma.
safe oynayabiliriz bu arada ya.
Ben Blue'nun oraya bir görüş bırakıyorum.
Agresif sen girersen girerim işte. Ezreal
Agresife gerek yok ya bence.
hani Ezreal free kasmasın diye düşürürsek iyi olur. Çünkü pırıltıyı falan tamamlayınca zaten vuracak adam. Şu an matchup'ımız iyi. Kai'Sa Ezreal'ı da var. Ama
Hop.
ama işte Braum seni bozuyor altındaki meydanda yağ yükleriyle.
Tamam.
Kanka lane'i hep ortada tut, son vuruş yap Orianna.
Aynen.
Tamam kanka ben Fizz'e fokuslanıyorum da.
Olaf sana gelebilir, Orianna'ya gelebilir.
beşe kadar duralım ya bence. beşe kadar safe oynayalım.
Aga benim oyuna bir şey oluyor şu an.
Ya da ikiye kadar.
Ölüyor benim oyun.
Çünkü Orianna Fizz matchup'ında Orianna döver yine ya.
M S mi?
Net döver.
Ben geç zannetmiyorum ben. Fizz'e karşı oynayamıyorum.
Bende de bir M S çekiyor.
Jungle Olaf dedim bu arada. Hmm.
Hı.
Evet evet Jungle Olaf da. Ben bir e, erken şeyi almak için, Scuttle almak için direkt Blue'ya geçtim. Kurtları almayacağım.
Daha iyi daha iyi. Ben de şuraya bir totem atayım.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Benim F P S ping düşüyor sürekli.
Fizz base attı galiba.
Bir tane kaçırdık. Yengeci doğru in. Biz de geliriz. Ha tamam, o da karşı kendi yengecini alıyor. Okey.
Tamam.
Olaf aşağıda.
Mide geliyor bak. Sağ çalıdan Olaf mide geliyor. Şurada.
Evet evet.
Burada Olaf var.
Ben buradayım. Olaf buraya geldi.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İlk kan geliyor mu? Helal.
Güzel.
<laughs> Nice.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel abi.
Nice nice nice.
Gerek var mı gelmeme?
Direkt ormanıma geri döneceğim kanka bu arada. Biraz level almam lazım.
Yani bizim farm'a yönelik gidiyor ya. Ben bu koridorda çok rahat farmlarım.
Görüş biriktirmeyin yani. Görüşleri koyun karşı ormana doğru. Görüşümüz olsun.
Aynen aynen.
Topçu minyonlu dalga base atacağım. Item alacağım.
Ee, beşim bu arada.
Ben de mi base atsam atayım.
Fiz beş değil. Oynarız.
Ben de direkt pırıltıya gideceğim ya. Zaten Ezreal build'i de öyle. Benim de erkenden aldım şu an stacklensin diye. Muramanalı build'e gideceğim.
Ben direkt tarayıcımı aldım bu arada artık. Dolaşacağım için.
Ejder'e bir dakika.
Fize bir daha gelebilirim. Hiç jungle'a dönmeden.
Base attı karşısı. Hemen burayı itip bir mide
Bizi düşürelim ya.
Sendeyim kanka.
mide şey yapabiliriz, bir gankleyebiliriz.
Bizi düşürmemiz mantıklı değil.
Burası totemsiz.
Hazır itmişken.
Totemliymiş. Burada totem var bir tane.
Bir mide merhaba diyelim.
Fizz'in ultisi geldi bu arada. Fizz base attı tahminen oynar şimdi.
Umarım totem yoktur burada. Şöyle.
Görüş alalım onu.
Tamam, burada görüş yok. Ejde- nehir temiz.
Tamam.
Hop dodge, hop dodge, nice.
Güzel.
Üst çalı totemsiz mi?
Olaf burada.
Sadece üst çalıda totem var bizim.
Oraya totem attım ben geldikten sonra.
Beş oldum.
Tamam.
Biraz fazla itme, bize doğru gelsinler. Oynarız.
Tamam. Fiz aşağı doğru geliyor.
Ejder çıktı bu arada.
Akali.
Evet.
Akali daha önce gelecek aslında, başlayabiliriz ejdere.
Sola dikkat.
Evet evet ben daha önce geleceğim.
Olaf ormana doğru geldi.
Ee, bir item alıp gelsem nasıl olur şurada?
Tam resetinizi alın o zaman.
Mantıklı, tamamdır.
Tamam, ben bir resetimi atayım çünkü item bitti.
Ben de item alıp geleceğim o zaman. Nehir temizdi zaten.
Aynen, zaten daha giremezler.
Biz bir yöneldi oraya doğru, totem bırakacak muhtemelen.
Fizz üste doğru geliyor. Fizz'i gördünüz.
Evet evet, totem için geldi o.
Tamam, onu görmemiş gibi davran. Görmemiş gibi davran. Baitle keseriz onu. Bekle. Hala bekliyor orada.
Şu,
<laughs> Keseriz onu, dur dur. Görmemiş.
şunu direkt alabilir miyim?
Tamam, toplandılar şimdi buraya.
Saldım koridoru.
Oy oy.
Fizz'in ultisi yok.
Oo, ne oldu orada?
Ben kaçtım.
Ezreal'ı direkt fokuslayacağım. Ah
Ölmedim güzel.
Geldim geldim.
be, çok kötü fokusladım.
Vurmadı hiç. Gelin gelin gelin.
E'sini attı.
Fight alalım.
Alistar güzel
Tamam.
Dalıyorum.
Gragas no ulti.
girerse oynarım burayı.
Beyler canıma.
Çok iyi girdi. Olaf bende.
Dal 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 dal.
Uf, akıl oyunları.
Ah be, çok hasar yedim.
Vur vur vur. Koy.
Çok güzelsiniz.
Nice.
Kaçmam lazım, can yok.
Çıkmamız lazım ama.
Kaç kaç kaç.
Evet, Ezreal toplar orayı.
Güzel çıktınız.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok güzel.
Çok worth şu an.
Çok iyi, çok iyi.
Hemen base item çıkacağım.
Çok worth.
Kanka ben dönüyorum o zaman.
Denden.
Dön dön dön.
Gragas ultisini çok free attı ya orada. O bizim şansımız oldu biraz.
Hmm, doğru.
Ama Ezreal'da çift buff var. Ne yapacağız onu?
Biter ya.
En fazla da Ezreal'la katılır zaten.
Aslında buradan direkt Ezreal'ı oynasak nasıl olur? Ben direkt insec atmaya çalışsam.
Orası totemsizdi ya. Şu an görmüyorlar seni.
Ultime on yedi saniye.
Aynen totemsizdi orası.
Evet evet burası totemsiz.
Yap hareketi o zaman.
Şöyle ulti infom vereyim de.
Geldim.
Ultim dönecek kanka, biraz baitleyin.
Tamam.
Tamam.
Biraz itmeyelim o zaman.
Oraya doğru geliyor. Burada.
Fizz'i nehirde kıstırabiliriz aslında.
Fizz geliyor aynen.
Siz geliyor gördüm.
Çok sıkıntı. Çok çık oradan, çık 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 çık.
Çok iyisin.
Tamam.
Çok iyisin.
Geliyor geliyor geliyor
Çok
A D C'yi
geliyor.
iyisin.
çıkardım.
Siz orada, siz orada.
Girelim ya. Ay, ay- şey A D carry'leri yokken girelim şeye.
Ejder'e girebiliriz. Aynen.
Aha
A D carry'leri
Kanka Ejder'e girin, ben de
Buradan
yok.
sattım mı?
geliyorum burayı itip.
görüş alacağım.
Tamam tamam tamam.
Olaf var ama. Olaf'ı nasıl şey yapacağız?
Mantıklı mı?
A- Alistar iter onu.
Akalimiz yok, akalimiz yok.
Alistar iter onu. Alistar iter.
Sakin.
Kanka ben de geliyorum Ejder'e. Gragas da geldi.
Ejder'i biraz şöyle çekin abi.
Arkaya görüş var mı?
Çekin biraz geriye.
Çek ejderi, çek ejderi, çek ejderi.
Arkaya görüş yok. Gragas da geldi. Aa, şey yaptı.
Gragas'tayım ben.
Olaf arkaya attı.
Hayır be.
Aa!
Beni görebilecek var mı?
Abi öyle bir ping girdi ki.
Beni görebilecek var mı? Olaf bende. Canları yok, oynarsınız oraya.
Kill aldım burada.
Çok güzel oynadın oraya da. Ejderi çaldırdık be.
Ejderi verdik ama olsun, fight aldık ya.
Güzel.
Ejderi verdik ama olsun.
Abi çarpı o
Hemen sen midden git, ben üstten
Kule açın, kule açın, kule
kadar kötü
gideyim.
açın.
attım ki.
Kule açın ki Word olsun.
My bad ya. Aynen.
Alamette almamız lazım.
Kuleyi
Kanka alevli bu
Şimdi
açarsak ne olur?
ya.
alamet var.
Tamam olsun.
Neyse sorun yok.
My bad ya.
Kademi de var bunun.
Sıradaki ejder ne çıkıyor?
Ben taşıyacağım bu maçı falan.
Dağ mı?
Neyse üstten açamadım.
Daha daha.
Ejderler de kaliteli çıkıyor ya.
Daha.
Dağ, alev. Güzel ejderler.
Dağılırsak işleriz böyle.
Hemen geliyorum oraya da gireceksek. Alameti.
Mid mid mid'e bakalım.
Ya da girmeyelim. Ben bir mid'e dönüyorum direkt.
Geliyorum.
Ultim var bu arada. Direkt insec atabilirim. Tamam.
Kanka yakın değilim.
E'sini attı.
<laughs> Dojladı.
Olaf geliyor altına, gördüm.
Olaf gördüm gördüm.
Aynen Olaf o tarafta alamet kısmında.
Bir de görüşleri var mı acaba?
Fizz de burada.
Itemları çık.
Olaf büyük ihtimal şu çalıda kanka. Değilmiş.
Alameti beşleyelim ya.
Burada mı?
Gel gel. Yukarı ittik ya. Gel beş kişi
Evet evet.
Kanka bir dakika benim dönmem lazım.
alamet alalım gel.
Bunlar da geliyor.
Gelsin o.
Olaf burada.
Şu midi itelim hemen.
Tamam.
Geliyorum
Tamam
Alameti alın.
ben.
Buna da ultim var.
bu da ölür. Bu da ölür. Yaşamaz yaşamaz.
Gel gel gel.
Çok
Alamet
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
güzelsin.
alamet alamet.
Tamam.
Çok iyi.
Sayıca üstünüz. Gelirlerse yine alırız adamları.
Hasar verdim.
Gelmeyecekler zaten. Sattılar ya.
Ya yaklaşmıyorlar. Tamam.
Bende kaldı. Sıkıntı değil.
Kanka zorlamayın.
Midden bırakın.
Tamam çok güzel.
Ben o alameti ejder
Midden bırakın.
Kanka ejdere sakla.
zamanı kullanacağım. Orta koridora.
Ejdere
Evet evet ejderi
Tamam.
sakla.
saklayalım. Direkt ters lane'den atarız.
Bence de ejdere sakla.
Tam farmına elleşmeyeyim. Sen takıl. <laughs> Alacaktım ya. Geliyorum. Yukarı itip
Şunu alalım.
Tamam ya ben çok güçlüyüm.
base'leyeceğim direkt. Mahvolmuş bitti.
Biz base'de. Ben bir iki vuracağım kuleye.
Aga dört K altınım var amına.
Akali,
Orianna sana bu şeyi salabilirim bu arada. Ee, Blue'yu.
Akali geliyor.
Görüşleri var. Buradan girmem mantıklı.
Öldüm. Hadi ya.
Geliyorum.
Kanka ara sıra ping çıkıyor ya.
Yetişir miyim?
Aldın onu.
Çok kötü attım E'yi ya.
Bence peşinden gitmeye gerek var mı?
Aldı aldı alamadı.
Bunu alır ki kaçalım.
Hadi. Lan Fizz'e bak ya.
Hayır be hayır ya.
Yetenek vermeyelim ben.
Çok kötü oynadım var ya.
Of. Kanka bende dokuz yüz ping var.
Ping çok dengesiz.
Olaf geliyor. Geri oyna.
Atlama skillini
Ben mi yedim onu?
Abi benim bu ping düzelmeyecek ya.
kullandı ya.
Beyler geleyim mi? T P var. Yukarı.
Abi ejder çıkıyor birazdan. Çıkacak yani.
Evet ejder çıkacak.
Abi bak pingten dolayı öleceğim ya.
Olaf çalıdan gankleyebilir bu arada ya.
Göz, gözükmüyor. Sola dikkat.
Bende de ping.
Olaf burada.
Olaf burada.
Allah'ım ping'e bak ya.
Ejder'e yirmi saniye.
Of.
Midi iteceğim ben. Alamet atacağım. Ejder'e gideceğiz sonra.
Tamam.
İnisiyatif alan biz olur. Aha kullandı zıplama skillini, sattı bu. Çok güzel.
Güzel.
Tamam, ultisi de boşa gitti. Ejder'e ejder'e gelin gelin.
Açıyorum alamet. Alameti açıyorum.
Tamam tamam.
Pozisyonu alalım şimdi ejder'e gel.
Zorlama zorlama.
Direkt ejderi alırız. Umarım çarpı atabilirim var ya.
Arkaya görüş var mı? Bunu vermeyelim hadi.
Abi girme işte ya. Girme ya. Ping'e bak.
Aç aç.
Çok iyi.
Güzel.
Güzel. Direkt dağılalım abi.
Kanka ben interneti değiştirdim. Gelemedim oraya.
Tamam tamam sıkıntı
Tamam
Base'liyorum ben be.
değil ya, aldık.
çok iyi şu an.
Free aldık.
Ya da base'lemeyeyim, dalga geldi.
Burada kuleye veriyoruz bu arada. Vermiyoruz.
Gragas'ı gördün kanka.
İlk kuleyi midden alabilirsiniz.
Gördüm gördüm.
Baskı kurup mid'e alabilirsiniz.
Kanka Fizz uzaktan bir ultiyi çakıyor. Bir saniye ölüyor.
İki saniye var ultime. Geldim ona.
Geldim, Fizz geliyor, Fizz geliyor.
Oynarız burayı, oynarız burayı, oynarız. Burayı oynarız, burayı oynarız.
Oyna.
Hop hop hop.
Ultin var, ultin var daha, ultin var senin.
Şeyini attı. Eriklerini yedi.
Hayır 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 hayır. hayır. Ah be. Olaf ya.
Aa, şifa basmayı unuttum.
Olaf çok kaldı.
Flash'ım var. Altımda meydan yükü birikmiş. Çok kötü oynadım burayı.
Kanka o Ezreal'i kastırmayın ya.
Olaf'ı düşürdük de işte. Olaf bizde sürekli.
Fizz üste doğru geliyor.
Ah, şifa flash oynardım orayı da. Kal geldi bir an.
Fizz'i gördüm.
Aynen alttan kule açıyoruz. İlk kuleyi vermeyelim işte.
İlk kuleyi aldık biz ya şu an.
Ben midden
Tamam.
Tamam.
açacağım hemen. Çok güzel.
İlk kule avantajı da bizde abi.
Bir de kule de düşer.
Midden de açıyorum.
Üstü bir düşürelim artık.
Buralar full totemliymiş.
Güzel. Kule aldım.
Üste oynarız ya. Geliyoruz biz.
Buraya gelmeniz lazım bu arada. Burayı tutamayacağım çünkü.
Sat sen oraya ya.
Tamam sat orayı.
Girebilirsin şu an, geldik, yakınız.
Sattım sattım. Mecburen.
Oynayacaksan oyna, geldik. Arkandayız. Gir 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 gir. Yapıştır tekmeyi, adamsın.
Yoldayım.
Tamam.
Devam etmeyelim ama kuleyi alabiliriz buradan.
O gitti o gitti.
Büyü istiyorsan.
Kanka gelsene de dörtleyelim buraya, gel gel.
Aynen direkt kuleye alabiliriz.
Kule açarız ya.
Arkadan farm alacak var mı? Ben şuradan...
Görüş. Çok iyi.
Tamam. Bana attı bu ultisini.
Getirdim minyonları.
Buradan e, çıksam mı?
Kuleyi alırız direkt.
Kule alalım artık.
Sen çık bence Beyzat.
Tamam.
Sen zorlama.
Minyon kalmadı ama aldık kuleyi ya, tamam.
Şöyle bir iki tane vurdum çıktım. Tamam. Güzel abi.
Tamam kanka zorlamayın.
Direkt bir reset alalım.
Ben mid'e iniyorum.
Bir reset alalım da bot gitmeden bir bota da dönelim.
Solo açayım. Güzel.
Ben aldım.
Tamam Gragas'a yetişeceğim dur.
Ya
Peki.
Tamam tamam geri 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 sal.
zorlamayacağım ya. Base Red'i alabilir miyim?
Ben de geldim. Gragas'a da yo ittirmiyor zaten.
O Olaf'ı düşürmek çok önemli biliyor musunuz?
Evet.
Çok az canı kaldı ya. Kanka o farmı ellemesen çok iyi olur Lee.
Tamam tamam dokunmuyorum hiç.
Ben red'i alıyorum.
Öndeyim ya.
Sen devam et devam et. Benim, benim için farm önemli değil zaten.
Fizz bu taraflarda.
Ben insek atmaya çalışıyorum.
İyisin, dikkat.
Tamam.
İyisin abi. Helal çok iyi kanka.
Geldim ben de.
Oyna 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 oyna.
Oyna oyna geldim ben de.
E, şeyi kaçırdım.
Daha aldık aldık aldık. Aldık.
Çok güzel. Verdim sana kalkanı.
Güzel abi, iki kişi öldü.
Tamam, baron alalım hemen. Baron alırız. Seri hızlı baron alırız.
Aynen direkt o şeyi de keseriz. Fizi de keser miyiz?
Tamam,
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam, çok zorladık.
alamayız şu an ya. Doğdular.
Baron oyna.
Tamam, Olaf geldi. Çık abi.
Direkt dönsek alırdık baronu da. Deneyelim ya, gel deneyelim deneyelim deneyelim.
Benim Rabadon bitti. Kanka Rabadon bitti.
Bence
Deneyelim mi?
Bekle ben bir geleyim.
denemeyelim.
Adam
Deneme deneme.
İtemler bitti.
bir base atsın kanka.
Aynen.
Tamam tamam geliyorlar.
Girdiniz mi?
Yok yok.
Girme girme.
Çıkalım çıkalım.
Şey yapalım ya. Girmeyelim, çıkalım.
Girme aynen.
Orada kovalamasanız direkt dönseniz çok hızlı alırdık bu arada.
Kanka oyunu
Canlarımız da orta
bir şey diyeceğim.
Evet evet.
seviyeydi.
Ya Alistar Fizi şey yapınca.
Oyunu oyunu uzatmayalım bu arada. Oyun uzarsa kaybederiz.
Evet, oyun uzarsa
Ejder'e yirmi saniye.
Ejder çıkıyor bu arada. Bence ejderi alalım.
yirmi yedi çift eşleyelim.
Geliyorum ben Ejder.
Ejder ne ejderi? Okyanus.
Şu an öndeyiz bayağı bu arada.
Hmm, o da güzel.
on yediye sekiz skor.
Tamam.
Peki.
Tamam Fizz'in ultisi yok.
Saçma attı.
Bana vurmuyor zaten ultisi.
Çok saçma attı.
E, görüşleri var mı?
Yok muhtemelen. Girelim ya yine ejdere. Gragas'ları yok.
Şöyle bakalım mı? Biraz geri çekin abi ejderi.
Gragas'ları yok.
Kanka çaldırma da.
Harbi şey yaptı.
Biraz geri çekseniz ejderi.
At çarpını bak. Şu an at.
Tamam.
At çarpı aldık. Aynen.
Tamam.
Güzel.
Ah yapamadım.
Fight aldık.
Oynayacağım buraya. Tamam.
Tamam. Güzel öldü.
Çok güzel.
Hepsi burada.
Burada da oynar mıyız? Bir e, şey yapabilirim.
Oyna oyna.
İnsek atabilirim.
Bence bir barona, baron tarafına dönmemiz lazım artık ya.
Aynen.
Direkt aynen bir barona dönelim. Şunu çal abi şunu.
Al bir.
Onu ben alabilir miyim?
Alabilirsin. Alabilirsen al. Çarp atmıyorum.
Tamam aldım. Go go.
Tamam.
Görüş varsa bırakırım buraya. Yok mu? Tamam.
Benim tarayıcı var.
Ben Gragas'a koşacağım.
Direkt Gragas'a aslında gitsek onu kessek ama base attı kanka, base attı. Direkt barona gir.
Baron ya baron.
Hadi baron baron.
Barona girelim ya.
Kule düşmez zaten. Direkt barona girelim. Adam base attı çünkü.
Alistar'ın ulti falan var ya.
Kanka eğer adamlar üstümüze doğru gelirse direkt adamlara dönün bu arada.
Aldık bu baronu. Alistar direkt
Tamam görmedi.
Tamam tamam.
Olaf görmedi.
engage adamları bence.
Ben ben şey yapacağım, ben kapalayacağım onları zaten.
Tamam tamam gelmiyorlar, aldık.
Görmedi görmedi. Bilmiyorlar bilmiyorlar.
Ama aldık gibi.
Tamam tamam.
Çık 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 çık. Şimdi abi bütün eş zamanlı
Nice hocam. Direkt bir reset alalım.
Hemen base'le hemen bir tam falan bitirelim.
itelim koridorları, baskı kuralım. bir üç bir yapalım.
Evet.
E, Lee Sin ve şey ayrı kittirsin Akali üstü altı. Biz de midde Alistar ben e, Orianna üçlü takılalım.
Tamam tamam. Akali zaten modda, ben direkt tapa çıkıyorum sonra ya.
Akali'yi ikilediler.
Ben de iki kişiler.
Oo, Akali üç kişi var.
Oha.
Kaçabilir belki.
Ters yukarıdan it.
Geliyorum Akali'ye doğru.
Geliyorum.
Oyna oraya doğru. Onlar kovalayacak onu.
Ben buradan ayrı
Koval
Kanka
kittiriyorum bu arada.
kovalayacaklar.
kaçtım ben vallahi. Ay kaçamadım.
Oyna oyna oyna.
Şey bunu.
Yok kanka W'm yok ya, ben orada ölecek.
Ah be. Neyse ben buradan kuleyi açarım.
Hadi aldınız orayı.
Oynadım burayı bu arada.
Topar, toparladınız hepsini.
Çok iyi.
Güzelsin.
Helal.
Çok iyi be.
Helal.
Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi be.
Böyle ikili oyunların hastasıyız. Go go.
Ezreal bende. De farma vuramaz ki.
Midden de kule açarsan çok iyi.
Burayı açtık burayı ya.
Yo, burayı açamayacağım, daha fazla zorlayamam.
Eş zamanlı getirelim, zaten bir kule alacağız. Ya bize gelecekler ya mide ya yukarıya.
Midi açtıysam work.
Yukarıyı da itin abi.
Ne?
Yukarıda iteyim hemen bir tur.
Gittik mi?
Olmuyor.
Çok iyi. Yukarı aldık.
Oyunu bitmez
Çok güzel.
Tamam, bu
ya, bitmez de.
Efora bak.
da öldü, bu da öldü.
Midi de açalım.
Çok güzel.
Efora bak, bu ne?
beş.
Aç midi de.
E bitti.
Bitti bitti.
Bitti ya, kazandık.
Direkt vur abi, Nexus'a bitirelim. Oo, Gragas ulti attı.
Ben son killleri bir almaya çalışacağım.
Benim şeyim var, koruyucum var zaten, ben vuruyorum full.
Aç gözünü.
Kule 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 kule.
Tamam, G G.
Tamam.
Ya
Elinize sağlık.
Elinize sağlık
Helal be.
elinize sağlık.
beyler.
G G beyler.
<laughs> Evet. Güzel de video oldu.
U D S falan.
Kanka ben bir de Pink'li oynadım ya.
M V P de olduk.
Pink'li oynamasam.
Kanka alev ejderinde var ya, er, ping var diye erken bastım.
Hasarlara bakalım şöyle arkadaşlar.
Direkt anında atmaz mı? <laughs>
Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.